Çalışamazsam yok. Ben şimdi çalışamıyorum, ihtiyarım. Bana kim ne edecek? Diyorlar bakarsa bakar işte. Diyorlar bir şey biliyor musun ben? Yani gerçekten kuvvetliydim, çalışıyordum. Resmerlik ediyordum, kalına orak biçiyordum. Kalı yüklüyorduk böyle. Ha, o zaman motor yok, bir şey yok. Araba koşardık, öküzlerine çekerdik harmanlarına, gemine böyle suyardık. Beklerdik. Bir yıl geldi mi de harmanı savurduk, buğday çıkardırdık. Ha. Benim adım Ramazan Güneş. 1931 doğumlu. 90'a gidiyor. Anladın mı? Ha. Çok perişanlık çektim. Çok rezillik çektim. Fakirlikte yetiştik, öksüzlükte yetiştik. Anladın mı? Şimdi o zamanın baharında yoksuzluk vardı. Devlet yoktu, hükümet yoktu. Gider çalışır, 25 kuruş, 50 kuruşa yemeğine çalışırdık. Elinde getirirdik çocuklara acı ekmek falan alırlardı. Ekmek de buğday da bulunmuyordu. Gidiyorduk, çalışıp geliyorduk okullarda. Bu sefer çalışmaya gidiyorduk Maraş'a. Gidiyorduk, ayağımızda çarık. Maraş'a giderken 3-14 defa suya batırıyorduk. Ayaklarımız hep parça parça etti. İş giderdik Maraş'a, iş bazı ele geçiyor, bazı geçmiyor. Gelirdik eve, çiftçiliğine uğraştık. Çiftçiliğine de bir şey öğrenemedik. Bir şey öğrenemedik. Böyle gidiyor. Şimdi bir yaş büyüdü, yaş çıktı. 15 yaşına girdik. Çalışmaya gittik. Fakirlikten getiriyor, çocuklar ağlıyor, acıyor, ekmek yetiştiremiyor, un yetiştiremiyor. Taş ezerdi, çekerdik böyle çocuklara ekmek yaptırırlardı. Anladın mı? Anam, babam mesela o zaman öksüzlükte büyüdük. Anam hiç bilmiyorum. Öldü anam yani. Ha, hatırlamıyorum. Babam da öldü. 7 yaşındaydım. 7 yaşındaydım. Öksüzlükte büyüdüm. Yani öksüzlükte böyle büyüdüm. Çalıştım, ona buna gidip çalıştım. Çocuklara bir nafaka alıyorduk. Bir de alamıyorduk. Ondan sonra biraz Yaşlar 10-15 yaşında çıkınca burada burada azıcık çalışıyorduk. Ha, ekmek kazanıyoruz. Zayıf idi, devletimiz zayıf idi, hükümet zayıf idi. Yer gelirdi azıcık ekin ekerdik. Gelirdi elimizde yarısını alır götürürlerdi. Zaman devlet ne yapacak? Saklardık, çuvallara kurduk. Yani bekçilerde azıcık saklardık ki hepsini götürmesin diye. Çok böyle vaziyet günler gördük biz. Babam öldükten sonra gittik orada buraya hizmetkar durduk. Cengil'de hizmetkar durduk. Davarını mavarını yaydık. Bir nafaka alıyorduk, bir harçlık alıyorduk. Ev durumumuz zayıf. Yani biz yalnız değil, bütün öyle. Bütün köy öyle. Biz üç kardeşiz. Biri öldü, ikisi duruyor. Biri Hamit Güneş. Bir de Köse Güneş. Köse Güneş öldü. Vallahi ben hiç okumadım. Ben okulda, eski okulda bir sene gittim okula. Gitmedim okula. Şimdi durumumuz zayıf idi. Ceset çalışan yok, ekmek yok evde. Şimdi açıkta azar azar işte ismimi yazayım, kötü bir gidiyorum. Askerliği Merzifon'da yaptım. Merzifon'da yaptım. Ha, askeri 51'de asker idim. Menderes'in aslı vurulduğu gün ben asker idim. Ha, Merzifon'da asker idim. Askerde gelince kimse yok. Ben üç kardeşidik. Ben askere geldim, onlar gitti askere. Ancak çocuklara bakardık. Reçberlerle uğraşırdı. Ekin olmazdı. Öküz yok, bir şey yok. Bir tekne eşek koşardık, bir tane öküz koşardık. Çiftçilik yapardık. Öyle bir zayıf durumlar vardı. Bir tane oğlan, altı tane kız. Anladın mı? Onlar da kızlar gitti, oğlanı bir tane okuturdum. İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Ondan sonra bunları iki de torunum var. Oğlan torun, üç de kız torunum var. Üç de kız torunum var. Ya eski şimdi iyidir. Şimdi şu durumlar Allah'a çok şükür. Devletimiz Allah daha çok versin. Devlet yardım ediyor fakir fukarasına. Hastasına para veriyor. Askerine para veriyor. Ha, yoksuzlara para veriyor. 65'lere para veriyor. Allah'a çok şükür, Allah devletimize bol bol versin. Ben 48'de evlendim, 48'de. He ya şimdi o zaman var ya, başlık alırlardı o zaman. Evlendiği zaman 1 milyar 500 yerine göre başlık isterlerdi. Fakir adam nasıl bulacak başlığı? Giderdik, çalışırdık, bir yerde getirirdik, kanlı verirdik. Para verirdik, kız alırdık.
O zaman baharında. Başlık parası 1 milyar 500, hadi aşağı yok. 5 milyar yukarı gidiyor. Zenginler daha fazla alırdı. Fakirler de 500, 1 milyar böyle alırlardı başlık. Ha, ben 500 kağıt verdim. Başlık olarak da 5 kağıt verdim. Ha. Şimdi benim düğünümde var. Fakirdik. Anladın mı? Bir koyun alırdık, boğazlardık. Bir yemek yaptırırdık. Gelen misafirler yer giderdi, biliyor musun? Okudu dağıtırdık. O zaman böyle para, o kadar para yoktu. Bu da verirlerdi, arpa şunu verirlerdi, şunu verirlerdi. He, o bey getirdi, okuntu olaraktan getirirlerdi, bırakırlardı. Ha, parası olan para getirilirdi, biliyor musun? Ha, zayıflık var, parayla geç bu zaman para bulunmuyor. Para kim bulacak?
Evet.
Para yok ki buna getirirler. Öyle kötü durum, zayıflık durumlar var. Ha bu şimdi Allah çok, şimdi çok iyi. Şimdi şu durumda var ya, her bir şey bulunuyor. Yiyecek bol. Çalışırsan harçlık bol. Ha, iş yaparsan Allah insanı perişan etme veriyor. Ama çalışmasan açsın. Çalışmazsan perişansın. Çalışırsan gününü geçirirsin, vaktini geçiriyorsun. Ya gençlikte demir gibiydim. Çalışıyordum, güzel gelen. Şimdi de düştüm, dizi ayağımda kalkamıyorum. Namaz bile kılamıyorum. Namazım üç kere namazdım. Kılamıyorum. Oturdum da kalkamıyorum. Ben de aynı felç halinde böyle şu sol tarafımda dört başa kadar. Felç oldum şimdi. Çalışamazsam yok. Ben şimdi çalışamıyorum. İhtiyarım. Bana kim ne edecek? Diyorlar bakarsa bakar işte. Diyorlar bir şey biliyor musun ben? Ya gerçekten kuvvetliydim, çalışıyordum. Resmerlik ediyordum. Kalırına orak biçiyordum. Kalı yüklüyorduk böyle. Ha, o zaman motor yok, bir şey yok. Araba koşardık, öküzlerine çekerdik harmanlarına, gemine böyle suyardık. Beklerdik. Bir yıl geldi mi de harmanı savurduk, buğday çıkardırdık. Ha, şimdi elektrik yok, şey yok, elektrik yok. Şimdi ufak idareler vardı, idareler. Anladın mı? Giderdik, gaz alırdık. Gaz. Gaz alırdık. Gücü yeten gaz alırdı. Gücü yetmeyen de çam ağacı var ya, çam ağacı yakardık, böyle karanlıkta otururduk. Çam ağacı. Ha, ha. Gidere olan da gaz bulunmazdı, gaz. Litre litre gezerdik, bulurduk, getirirdik, idare giderdik. Şimdi Hanifi Hoca köy hocasıydı. Namaz kıldırırdı. Ha, Abdullah emmi vardı, Abdullah emmi. O da hocaydı. O da namaz kıldırırdı. Köy toplardı. Köy odası vardı. Böyle radyo madyo bir şey yoktu, anladın mı? Köy odalara toplanırdık. Köy odalarına. Orada cenk okurlardı. Cenk okurlardı. Seydi Battal'ın şeylerinde, siratın şunu bunu okurlardı, dinlerdik. Biliyor musun? Ha?
Odalardan, köy oda. Kimse de dört adam bizim köyde iki tane oda yanardı. Fakir, tezek yok. Bir hamu bir kevşiroğlu. Bunlardı, anladın mı? Odalarına gider otururduk. Sobalar yanıyor, tezekleri var, malları var, davarları var. Oturup dinliyorduk. Kitap okurlar, cenk okurlardı. Büyük Osman vardı. Büyük Osman vardı, hikaye verirdi. Eski hikayelerden. Hikaye verirdi, hikayeleri dinlerdik. Şimdi bak, cami bizim köyde evvel yoktu. Cami. Şimdi yoktu, idareten bir yaptılar bir cami. Yapınca köy ikiye bölündü. Köy. Dediler, biz cami iki yaptık. Birbirinin inadına inat için. Karşı karşıya cami yaptılar. Karşı karşıya. Nereden okurduk? Bu tarafı yeni camiye giderdi. O bir tarafı eski camiye giderlerdi. Bir zaman geçtikten sonra Osman Hoca vardı. Osman Hoca geldi. Dedi ki, böyle olmaz komşular. Gel birleşek. Gel birleşek. Camiyi bir yapak. Böyle olmaz. Ayıptır. Köye dışarı dışarı köylere olacak iş değil. Osman Hoca geldi. Güzel gelen bunları barıştırdı. Köy birbirine barıştırdı. Bölge yaptı. Bölge yapınca dedi ki ben iki tarafta arsa alacağım. Yarı bunda yarı onlarda dedi. Ben cam yaptıracağım, birleşeceğim. Osman Hoca ne etti? Bunları birleştirdi. Biraz onlardan aldı, biraz bunlardan aldı. Araziyi, arsaları güzel bir cami bize yaptı. Yapınca bu sefer millet dedikodu yaptılar. İşte şöyle oldu, bizim camımız mı yıkıldı, bizim yerimiz gitti. Bir cami olur mu şöyle bir dedikodu yaptılar. Bu dedikodu yapınca millet kestirdi. Dedi ki ya ayıptır. Adam gelmiş, siz birleştiriyorsunuz, camınızı yapmış, Allah'a şükür edin. Bir nimettir diye. Bunlar kayıtı köylü tarafında hep geldiler, barıştılar. Birlik cami yaptılar. Birlik cami yaptılar. Hoş namaza gelir giderlerdi. Namazını kılarlardı. Adam tuttu bu sefer dedi ki ne olacak? Mezarımız harap. İçinde depeliyorlardı. Mal içinde, millet içinde her şey toprağını götürüp evine geliyorlardı. Dedi ki bu olmaz dedi. Ha, bizim bir hoca geldi. Hoca geldi, hoca cami hocası. Dedi ki bu bana ait. Ben bu mezarları yapacağım. Ve babam hayırla bu mezarları yapacağım. Bu mezarları güzel gelene çekti.
Seyircini de çekti, çamını da millete diktirdi. Şimdi de hoş. Şimdi herkes geliyor, gidiyor. Camiye namazını da kılıyor. Kıldıktan sonra bu sefer dedim yollar harap. Araba yok, motor yok, bir şey yok. Yollara bakan yok. Bunlar ne ettiler bu sefer? Muhtarlara taksim ettiler. Kimi iyi yaptı, kimi kötü yaptı, kimi yapmadı. Şimdi Allah'a çok şükür köyümüzü düzelttiler. Her tarafa kum döküldü, her tarafa taş döküldü, tertemiz oldu. Güzel yapıldı. Eskideki gençler. Bizim bir pınar var, çeşme. Çeşmenin üstüne otururlardı. İş yok, sıvı yok. Kendi çalarlardı, parça çalarlardı. Çalışmazlardı. Durumları iyi değildi. Gidip çalışıp da para kazanamazlardı. Anasına babasına yardım etmezlerdi. Kendine ezberine elbiseni ayarlardı. Hiç bakmazlardı. Nerede eski gençler. Şimdiki gençler de hep çalışıyor, okuyor, memur oldular. Güzel gelenler, vaziyeti iyi. Eski berbat. Eski işi berbat. Şimdi çalışmaya giderdim Elbistan'da. Yayan giderdik Maraş'a, yayan. Ayaklarımıza göz çarığı, ayaklarımıza. Ayaklarımıza gidene kadar Maraş'a iki yerde bunlar suya batırıyorduk. Çarıklarımız azıcık yumuşuyordu. Yarım bir saat gitmeden gene hani taş gibi oluyor. Ayaklarımız hep ısırıyordu. Hep yara oluyordu. Maraş'a giderdik. Otel yok, bir şey yok. Kötü hanlar vardı. Han zaman. Hanlarda oturur, yatardı. Hep bit bit pislik. Babamda kalma var ha. Tarla kaldı. O da zaman eski kanlar vardı. Ha, daha da teker de bir de burada duruyor. Ha, kanlı tekeri var burada durur. Eski de var ha. Ha, başka tırpan vardı eski babamda kalma şey biçmek biliyor musun? Allah emanet olsun, Allah razı olsun. Allah kuvvetinizi artırsın. Ha, inşallah Allah kalbinize göre versin. Allah kaza belada esirgesin. Bütün Türkiye'mizi, bütün devletimizi Allah kaza belalarda esirgesin. Düşmana karşı Allah kuvvet versin. Sağ ol.